Mehmet abim ta denizden yayan geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mehmet abi, hoş geldin ya.
Hayırlı cumalar.
Hayır, ne cuması la?
Vallahi iyi, iyi. <laughs> Pazar mı ya?
Pazar girdi. Pazar girdi.
<laughs> İyi denk geldi ya, şey denk geldi araba.
Kanyona giden arabam denk geldi.
Kanyona giden araba köylüsüymüş, o köyün ara, köydeymiş.
Ha o Bennek köyü var orada.
Ha oradaymış, oralıymış o. Olay o değil.
Bak biz seni keleşle alıp, alıp gelecektik ya.
Alıp gelmek önemli değil.
He.
Atanın önünde bekliyorum.
Ata?
Acıpayam dolmuş geçti yeni yolda.
Ee.
Kelekçi dolmuş geliyor mu dedim. O, bilmeyen dedi. Bin, bir dakika, bir dakika öyle değil.
Onlar kavgalı, onlar aşırtmasınlar. He.
Bin dedi, Acıpayam'dan binersin. İyi. Biliyorum çünkü bu geleceğini ben farkındayım.
He.
Halbuki de henüz söyledim adamı Acıpayam. Beni durakta indirdi Acıpayam'da. Acıpayam'da olmuşu.
He.
Bay on on beş dakika bekledim, arkadan bu geldi. Sordum sen nereden geliyorsun dedim, Deniz'den. E sen dedim biraz önce gel. Ula biraz önce muhabbet ettik adamla dedi.
Söylemezler ki onlar küsü kavgalı, sürtüşmeli onlar.
Ya kavgalı değil. Arkadan geliyor arabada ya. Bekle de on dakikada.
Değmez. Bak şerefsiz demez.
Ya.
Evet nasıl bu hava, geçen hava nasıl, şimdi nasıl bak görüyor musun?
Abi şimdi acı, şey ama Cemiller düştü galiba herhalde.
Bahar geldi gari.
Olacak o kadar. Ya onu da geldik.
Mehmet abi bak sana yolladı karşılayam ya. <laughs>
Şu, o yukarı gitti. Dedim şimdi sen beni kanyona götürüyorsun. Ben oradan hem ben oradan aşağıya sallanan geldim.
Neyse kapatalım.
<laughs>
Bunu Sultan Hanım'ı gönderelim, YouTube'u yükleyelim.
Tamam. İyi, gönder.
İzlesinler.
<laughs>
Ha? Hadi marangozcun geldi bakalım şey.
Ha.
Hoş geldin amca.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi.
Marangozun bak ta Denizli'den getirdik bak İmran Hanım.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Ha şimdi senin dolabın şeyin yapacak.
Evet.
Abi şanslısın, tam mayalı ekmek geçeceksin bak.
Günaydın. Tamam.
Merhaba. Bekleyelim ha, İbo da geldi.
Evet. Hayırlı cumalar.
Adam ta denizden sizin hiç geliyor lan.
Evet.
Yayan geliyor adam ya. Almanya gitti.
Ya, ya, ya.
Sağ olsun diyoruz ya, Allah razı olsun değil mi?
He. Daha oradan yayan geldi ya.
Ulan o yukarı gitti. Şimdi bilmeyecek adam beni yukarı götürecek. Dedim ben şuradan enem gel aşağı inem.
Ayşe Hanım kolay gelsin.
Aşağı inem.